Evet, soruyu okuyorum. Yukarıda kenar uzunlukları verilen iki farklı fayans ile karesel bir bölge kaplanmak isteniyor diyor. Şöyle bir bölge kaplanmak isteniyor belli bir örüntü dahilinde. Fayanslar dikdörtgen biçiminde. Yalnız şöyle bir güzellikleri var. İkisinin de kısa kenarlarına dikkat edin. Her ikisi de ikişer santimetre, uzun kenarları sadece birbirinden farklı bu iki fayans türünün. Fayans döşemesi yukarıda gösterildiği gibi olduğuna göre bu fayanslar ile kaplanacak en küçük karesel bölgenin bir kenar uzunluğu kaç santimetre olur diyor. Yani ben verebileceğim en küçük değeri vereceğim kenarlara. Şimdi şuradaki şu kenarda, yani dikey olan kenarda sıkıntı yok. Zaten ikişer ikişer artarak gidecek ama yatay kenarda farklı bir örüntü var. İlk önce bu örüntüyü bir tespit etmem lazım. Mesela bakıyorum buraya 6 4 4 6 4 4 şeklinde devam ediyor. Nokta nokta koymuş ve 6 4 4 ile bitiriyor. Öyleyse kaçar kaçar gidecek. Şunlara dikkat edin. 6 4 4 yani 6 10 14. 6 4 4 yani 6 10 14. Öyleyse bu nasıl gidecek? Hangi örüntüde gidecek? 14, 14, 14 ve 14 ile bitirecek. Yani şu kenar uzunluğu 14'ün katı. Bu taraftan bakacak olursak buradaki kenar uzunluğu acaba kaçın katı olacak? Buradaki örüntüye bakıyorum. 6, 6, 4, 6, 6, 4 ve 6, 6, 4 ile bitirmiş. 6, 6, 4 dediğine bakıyorum. 6, 12, 16. 6, 12, 16 ve 16 ile de bitiriyor. Demek ki buradaki kenar da 16'nın katı. Hem 14'ün hem 16'nın katı olacak ve karesel bir bölge olduğu için de karşılıklı kenarları birbirine eşit olacak. Hatta bütün kenarları birbirine eşit olacak. Bu durumda hem 6'nın hem de 14'ün neyini almam gerekiyor? En küçük ortak katını almam gerekiyor. 16 ve 14'ün öyleyse ekokunu bulacağım. 2'ye bölüyorum 8, 7, 2'ye bölüyorum 4, 7, 2'ye bölüyorum 2, 7, 2'ye bölüyorum 1, 7, 7'ye bölüyorum 1. Ekokunu alıyorum. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16 ve 16 çarpı 7 bakalım kaçmış? 6 kere 7 42, elde var 4, 7 kere 1 7, 112 buluyorum. Yani şu kenar 112 santimetre olabilir ve bu kenarda, çünkü her ikisi de 10, yani 112 hem 16'nın hem 14'ün katı olacağı için şu kenarların alabileceği en küçük değer 112 olacak. Acaba bu kenar da 2'nin katları şeklinde ilerleyeceği için ya da ne bileyim 2'nin değil de şuradan eğer her ikisinin toplamını alırsanız 4'ün katı şeklinde ilerleyeceği için 112 4'e bölünebilen bir sayı mı onu da kontrol etmem lazım. Çünkü 112 eğer 4'e bölünemezse 112'nin ikinci katını almam gerekiyor ve bu da şıklarda mevcut. 112'nin ikinci katı 224. Bakıyorum acaba 112'yi 4'e bölünebilen bir sayı mı diye. 4'e bölünebilme kuralı neydi? Sayımızın son iki basamağına bakıyorduk. Eğer son iki basamak 4'e bölünebilen bir sayıysa bu sayı 4'e tam olarak bölünür diyorduk ki 12 4'e bölünebilen bir sayı. 112 4'ün de katıymış. Bunu da karşıladı. Öyleyse hem örüntüleri karşılayan en küçük sayı hem de şuradaki kısa kenarımı yani 4'ü tamamlayabilecek olan bir sayı. Karesel oluşturacağım en küçük karesel bölgenin bir kenar uzunluğu kaç santimetre olur çocuklar? 112 santimetre olur.